Arkadaşlar merhaba. Bugün yıldızlardan bir açılım yapacağız. Sizin için ne duymalısınız, ne görmelisiniz. Beni Instagram'dan, YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Canlı yayınlarıma mutlaka katılın. Zamansız bir zamanda etkileşimde olanların niyetine yıldızlardan cevaplar diyoruz ve bakalım ne duymalısınız. Evet, aile kökleriyle alakalı bir dördüncü ev kartı geldi. Aile köklerinizle alakalı olacak bu kart. Ayrıca özgürlüğüme sahip çıkıyor ve fikirlerime saygılı yaklaşıyorum diyerek kendinize sahip çıkmanız gerektiği, başkalarının himayesine girmemeyi tercih etmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Aile kartının yanında geldiği için buna biraz da ailenizin baskıcı tavrına karşı gelmek olarak düşünebilirsiniz. Şimdiki anına odaklanıyor ve kendimi dengeliyorum kartıyla da geçmişi geçmişte bırakmayı, geleceği daha sonra düşünmeyi bilmeli ve anın tadını alarak andaki keyfi fark etmeniz gerektiği sinyalini veriyor bize kartlarımız. Peki kendimi gerçekleştiriyor ve cesaretli, cesaretimi kanıtlıyorum daysa ideallerim uğruna devam ediyor ve bu yolda kendimi ispatlıyorum diyor kartlar. Genel olarak baktığınız zaman şu ara bir baskıcı tavır üzerinizde olabilir. Kendi hedeflerinize ulaşmak adına e, bu baskıyla yüzleşmeniz, bunları atlatmanız, anın tadını çıkarmanız ve kendi idealleriniz uğruna aileniz de dahil olsa herkesi karşınıza alacak cesareti göstermeniz gerekiyor diyor yıldızlar. Evet arkadaşlar, takipte kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.